Selamun aleyküm çok değerli ÇatPat T V izleyicileri ve Geze'nin yeni bölümünü heyecanla bekleyenler. <laughs> Bu haftaki bölümün konusu yardımseverliği ve aynı zamanda merhametiyle bize örnek olan bir kahramanımız olacak. Merhamet genellikle başkalarının zorluklarına veya sıkıntılarına duyulan anlayış, şefkat ve yardımseverlik hissini ifade eder arkadaşlar. Bu sebeple bu haftaki konumuzda örnek almamız gereken kahramanımızı çok seveceğiniz bir hikaye ile anlatmak istiyorum. <laughs> O zaman hikayemiz başlasın. Çok eski zamanlarda ve uzak bir diyar olan Medine şehrinde güzel bir topluluk yaşardı. Bu topluluğun lideri ise hiç kimsenin kalbini kırmayan dostça bir adamdı. Evet, o kişi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in çok yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'di. O dönemde Hazreti Ebubekir güzel huyu, merhameti ve Kur'an ahlakını yaşamada gösterdiği titizliğiyle ön plana çıkan isimlerden biriydi. Bir gün yoksul bir adamın evine gittiğinde evindeki yoksulluğu fark etti ve hemen yanında getirdiği yiyecekleri onunla paylaştı. Aynı zamanda yoksul adamın ihtiyaçlarını karşılamak için çaba gösterdi. Başka bir örnekte ise Hazreti Ebubekir Medine sokaklarında bir gün dolaşırken ihtiyaç sahibi bir aileyle karşılaştı. Aile ve çocukları açlıkla mücadele ediyordu. Hazreti Ebubekir hemen yanlarına gidip durumu öğrendi. Aileye yardım etmek için hemen harekete geçti. Yanındaki yardımcılarından ailenin temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere yiyecek, giyecek ve para temin etmelerini istedi. Ve ailenin gelecekteki ihtiyaçlarını düşünerek onlara iş bulma konusunda da destek oldu. <laughs> Her zaman Hazreti Muhammed'in arkadaşı olan Hazreti Ebubekir hem Peygamber Efendimizin öğretilerine sıkı bir şekilde bağlıydı, hem de toplumda adalet, yardımlaşma ve merhamet hislerini uygulamak için elinden geleni yapıyordu. Çünkü Hazreti Ebubekir İslam'dan önce de çok güzel ahlaklıydı ve İslam'la ahlakı daha da güzelleşti. Her insan güzel ahlak ile yaratılır arkadaşlar. Bu ahlak İslam ile daha da kuvvetlenir. İslam ahlakıyla yaşayan insanları ise Allah çok sever. Bu yüzden bizler de Hazreti Ebubekir'i örnek alarak Allah'ın sevdiği çok merhametli, yardımsever ve adaletli insanlar olabiliriz. Bence konu anlaşılmıştır. E o zaman ben gittim. Hadi görüşürüz. <laughs>